Python'da hata yönetimi konusuyla devam ediyoruz. Öncelikle first error class'ını çağıracağız. First error class'ını, yani sınıfını çağıracağız. Şimdi biz bu bölümümüzde, daha doğrusu bu serimizde class'ları henüz işlemedik. Ancak zaten Python'a aşina olanların işine yarayacak bir kurs. Yeni başlıyorsanız da herhangi bir dezavantaja sahip değilsiniz ama hiç yoktan class'ın ne olduğunu veya bazı konularda temel bir bilgiye sahip olmak daha iyi olacaktır sizin için. Şimdi class'ı çağırdık, first error class'ını çağırdık ve bir liste oluşturacağız. Ben bu listenin içine 3 tane sözcük yerleştireceğim. İşte herhangi bir şey koyabiliriz. Ben Python kursuna hoş geldiniz yazıyorum. While döngüsünü kurduktan sonra bir input isteyeceğiz. Bu input'ta şey olsun. Hani biz mesela bir elemanın adını yazalım ve o eleman eğer bizim listemizin içerisindeyse hata vermesin. Mesela Python yazdık ve o listemizin içerisinde hata vermesin. Ancak listenin içinde değilse, ki burada şartlı koşullar söz konusu oluyor. Biz burada ne dedik? If input none not in liste, yani listenin içinde değilse hata ver. Şimdi raise first error, first error hatasını ver dedik eğer listenin içerisinde değilse ve bu hatanın açıklaması olarak ise yanlış girdiğinizi yazalım. Hani listenin içerisinde olmayan bir değer girdiğini ifade etsin. Peki while döngüsünün rolü ne burada? Biz Python yazdık ya, doğru cevabı verdik. Sonra sıkıntı olmadı. Hoş geldiniz yazdık. Bir sıkıntı olmadı. Burada while döngüsü sürekli olarak soru sormaya devam ediyor. Oradaki olayı o onun. While döngüsünü kullandığımız için soru sormaya devam ediyor. Ve ABC yazdık en sonunda. ABC de listemizin içerisinde yok ve bize yanlış girdiğiniz hatasını verdi. Tam olarak first error'da yapmaya çalıştığımız şey buydu. Şimdi bunun dışında 1 bölü 0 yazınca division by zero yazıyor. Burada bir hata veriyor. Bu Python'daki en temel, böyle hata görmek istediğimiz zaman yapmamız gereken en temel işlemdir. Çünkü hiçbir sayı sıfıra bölünmez. Bu bir çelişkidir. Peki ben bunu niye yazdım? Şu yüzden try ve finally komutlarını kullanarak hata yönetimine dair bir örnek daha vermek istiyorum. Şimdi burada diyorum ki try diyorum 1 bölü 0, 1 bölü 0'ı gir diyorum şeye, komut olarak gir ve bana şöyle bir hata mesajı çıkar diyorum. Print içerisinde herhangi bir şey yazabiliriz. Bize hata açıklaması olarak onu girecektir. 4 numaralı satırda olacaktır. Try birinci satır, 1 bölü 0 ikinci satır, finally üçüncü satır ve print yazdığımız yer dördüncü satır. Biz dördüncü satırda sıfır paydalı olamaz açıklaması olacak.
Hata yönetiminin iki temel olayı burada first error sınıfı ve try finally ile biz kendi olası programımızda oluşabilecek olası hatalar için açıklamaları bu iki temelle oluşturabiliriz.